Sol TV bugün İstanbul Mecidiyeköy'de vatandaşlara Merkez Bankası faizleri düşürdü. Dolar ve Euro rekor kırıyor. Ne düşünüyorsunuz diye sordu.
Yani ben öğrenciyim abi. Şu dondurmayı ben buna 3,5 euro veriyorum. Adamlar buna 35 cent veriyorlar. Hani üzücü bir durum. Hepimiz bir şeyler almakta zorlanıyoruz. Online dersler görüyoruz. Bilgisayarımızın bir parçası bozuluyor. Yenisini alamıyoruz, tamir ettiriyoruz. Yani kötü durumdayız genel olarak.
İstanbul Üniversitesi fizik okuyorum. Benim bugün hocam da derste aynısını söyledi. Bunu tartıştık birlikte. Söylenecek hiçbir şey yok. Bir şekilde konuşulması lazım. Bizim yani sesimizi duyurmamız lazım yani. Biraz bizim kendi vatandaşlarımızdan kaynaklı yani. O çok üst segmentte gördüğümüz insanlardan kaynaklı yani. Onların da biraz bizim yanımızda olması gerekiyor. Ülkenin kalkınması adına. Biz hep onların yanında olduk her zaman. Kapitalist sistemin köpeği olarak her zaman onların yanında olduk. Onların da ellerini vicdanlarına koyup bizim yanımızda olmaları lazım.
Daha yeni dövizle maaş almaya başladım ama açıkçası bunların hiçbirine gerçekten sevinemiyorum. Çünkü genel olarak ülke çok kötü durumda. Herhangi bir şey almaya kalktığımız zaman bu ne olursa olsun gıdadan tutun işte benzin vesaire fiyatlarının hepsine bunlar günümüzde yansıyor. Yani önceden çok rahat bir şekilde geçinebiliyordum ben tek başıma ama şu an nasıl söyleyeyim tek bir birey olarak hayatta kalmakta zorlanıyorum açıkçası.
Ekonominin çok kötü yönetildiğini düşünüyorum. Şu an yani mevcut olan siyasi iktidarın politikalarını beğenmiyorum diyelim.
Vallahi bunu Cumhurbaşkanı'na sormak lazım. O düşürttürüyor, o çıkarttırıyor, ona sormak gerekiyor. Ben ne diyebilirim? Cebimizden gitti değil mi bugün o kadar para? Yapacak bir şey yok. Bu soruları Cumhurbaşkanı'na sormak gerekiyor. Ekonomi diye bir şey mi var? Ben göremiyorum. Ben emekliyim, bak işten geliyorum. Niye çalışayım şimdi?
Düşünebilirim sence? Daha iyi günlerimiz.
Kırmaya da devam edecek zaten. İşsizlik almış başını gidiyor, ekonomi batmış. Daha ne bekliyorsun ki? Üretim yok.
Ülkenin durumu hiç iyi değil, onu düşünüyorum. Yani herkes geçim derdine düşmüş artık. Geçimini nasıl sağlayacağını bilmezken bunlar yükselirken ne yapabilir ki ülke? Yani çok zor gerçekten. Biz genç olarak yani ben şu anda geleceğimi düşünemiyorum. Zor yani, gerçekten çok zor.
Ya maalesef biliyorsunuz ülkemiz vergilerle geçiniyor. Sanayi yok, yatırım yok. Allah sonumuzu hayır etsin. Seçimi bekliyoruz. Erken seçim, sandık gelecek adaletli bir şekilde. Kim bakacağız kazanan kazanmayan.
Allah ne diyelim, dolar yükseliyor yükseliyor. Dolar Türkiye'de değil ki, dışarıdan geliyor. Buna ne yapacaksın? Bir çaresi var mı? Çaresini siz söyleyin. Yok mu çaresi? Yok mu çaresi? Yani Türkiye'de üretilmiyor ki. De ki ya bir çaresi var diyebilir misiniz yani? Dışarıdan geliyor yani. Ha, bizim paramızın değeri düşüyor mu, ne yapacak bir şey yok yani.
Düştüğü zaman dolar yükselir. Dolar yükselince de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin borcu yükselir yurt dışına karşı. Bu sefer borç alma ihtiyacı doğar dışarıdan. Devamlı biz petrol ürünleri olsun dışarıdan dolarla alıyoruz. Dolar artınca fazla dolar vermiş gibi para topluyoruz ve veriyoruz. Petrol dolarla alınıyor. Dolar pahalı. Ona bağlı bir sürü zamlar da gelmeye başlıyor. İthalatımız da çok olduğu için devamlı bütçemiz açık veriyor. İhracatımız az, ithalatımız çok.
Bir sürü ülkeyle de kavgalıyız. İhracat yapamıyoruz. Ne oluyor? İhracatımız az olduğu zaman ithalatımız çok oluyor. Dolar da pahalı olunca bu sefer krize giriyoruz, zamlar başlıyor.
Bu sistem bu şekilde gitmiyor. Ya bazıları çıkıp açıklama yapıyor. Ben ekonomistim. Sonra tabii söylemedim tarzı laflar oluyor. Ama yani bu sistemin bu şekilde gitmeyi çok belli. Ben 21 yaşındayım. Üniversite öğrencisiyim. Evet, çok fazla böyle mesela ben de izliyorum YouTube kanallarında. İşte gençler çıkıyor, iş bulamıyoruz, hani bir geleceğimiz yok. Hani izlediğimiz zaman evet bazen şey düşünüyoruz. Bazen abartılıyor mu tarzını düşünüyoruz ama gerçekten abartılmıyor yani. Benim mesela geleceğim hani az çok hazır. Bir şekilde yapabileceğim bir iş var belli ama arkadaşlarımla görüşüyorum. Ya o kadar umutsuz ki insanlar. Benim yaşıtımdaki insanlar. Kim istiyor ben mecbur askere gideceğim, asker olarak kalacağım. Çünkü ailemin elinden bir imkan gelmiyor. Dolar zaten çıkacak biraz daha. Hemen telefonu çıkar. İşte 3000 liralık telefonum var, ekonomi çok iyi. Ya abi bırak diyorsun yani. Cehaletle savaş çok zor. Bu sistem böyle gitmez. Kesinlikle yani bu sistemin kalkması lazım abi. Değişmesi lazım. Bu şekilde ilerlemez.